Herkese merhabalar. H M S Grup Hamam Sauna firması olarak şu an Antalya Kemer'deki Çamyuva'daki müşterimizin villasındayız. Ve müşterimiz villasının balkonuna sauna yaptırmak istiyor ve şu an sauna imalatımıza başladık. Şurada gördüğünüz gibi balkonumuz var. Müşterimiz balkonun sauna olmasını istiyor. Şu an ahşaplarımıza başladık ve burasını güzel bir saunaya dönüştüreceğiz.
Jetzt erstmal gucken.
Herkese merhabalar.
Die Sauna selber ist klasse.
H M S Grup Hamam Sauna firması olarak şu an müşterimizin saunasını yaptık.
Schockgesell. Schockgesell, Schockgesell. Wirklich. Sehr schnell warm auch, ne?
Asıl müşterimiz Fatih Bey ama
Wahnsinn.
Ähm, Mima, können wir jetzt gleich mal rein?
imalatını isteyen Alman, e, bir, e, müşterimiz.
Tom, ruhig, ruhig. Ich weiß nicht.
Fatih Bey bizim aracımız.
Nein, Mama, er hat schon gerade gesagt, man kann da jetzt ja auch rein.
Şu an biz Fatih Bey'e teslim ediyoruz. Saunamız tamamen bitmiş bir vaziyette.
Toll.
İsterseniz Fatih Bey müşterimize tanıtın, gösterin.
Ganz toll. Aber Glas, ist, ist das Isolierglas oder ganz normales Glas?
Eksik bir tarafı varsa tamamlayalım. Yapılmamış bir yer varsa tekrardan gözden geçirelim.
Tamam. Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ist das Glas, das geht nicht kaputt durch Hitze, ne?
Okay.
Hitzebeständiges Glas.
Aber kein Isolierglas eigentlich.
Bitte schön.
Hält das Hitze aus?
Also gibt schon viel Energie nach außen ab Glas, ja.
Çok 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 bir sıcaklık vardı, enerji vardı.
Vielleicht müsste noch eine Holztür davor.
Zaten saunanın amacı terletmektir. Yani yetmiş seksen derece, doksan dereceye kadar ısınması gerekiyor.
Aber der Ofen ist klasse, gut.
Mhm.
Ganz toll. Und wo wird ein- und ausgeschaltet?
Da unten, siehst du die Räder da?
Ah ja.
Mhm.
Und Licht kann man hier an- und ausschalten.
Açalım.
Guck.
Açalım kapımızı.
Ja, guck.
Und ja, wie geht denn äh, Ofen aus?
Moment. Vorsicht, Vorsicht.
Wie geht Ofen aus?
Buyurun geçin.
Buyurun.
Bir kontrol edin.
Nie mit Schuhen rein, ne? Das
Da fehlt doch eine, eine, eine Temperatur, wo.
Sen de çık bakalım ara, arada. Bu tarafa gel. Fatih Bey, siz de yabancı dillen kendilerine e, anlatmaya çalışın.
Geht der irgendwann von selbst aus?
Yani bir problem var mı, yok mu?
Au- Ofen?
Wie kaputt.
An und aus?
Ja, ja, hier, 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 hier.
Open.
Das ist şey, Timer. Das ist on off.
Ah.
Okay.
Mhm.
Ja.
Good.
Sehr gut.
Ja,
Sehr gut.
Ja.
schau, jetzt geht aus.
Sehr gut.